Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, size söylediğim kutu açılımını yapacağım. Yanımda e, Muhammed var. O, bu onun yeni hesabı. E, onu aldım çünkü biz çok gördük onları. Onda Spike var. Bu yan hesabında yok. Bende efsanevi var diye hava atıyor. Bana da çıkacak diyorum. İnanmıyor. Biz çok gördük onları diyor bana. <laughs> Ama arkadaşlar bu arada size söz verdiğim gibi yapamayacağım. Arkadaşlar elli bir çok fazla. Ee, elli bire kadar kasamayacağım çünkü görevlerin gelme süresi çok fazla. Ama gene de bir bakalım. O bayağı var ama bu sefer. Hiç bu kadar kastımı hatırlamıyorum ben. Bir küçük kutu, iki küçük kutu, üç küçük, küçük kutu, dört küçük kutu, dört büyük kutu, üç tane de mega kutu. Abi bayağı şey şey bir şey ne ya? Bayağı abartı bir şey. Bir tane de on dört bin olduğum için yaptım. Karakter şansına e, bakarsak da efsanevi karakter şansı o sıfırlanacak bugün. Aa dur abi. Bugün ben bir mega kutu da açarım. dört mega kutu. Abi arkadaşlar bu arada e, Çince zaten o belirli. Şurada yazıyor. Çince olduğunu kusura bakmayın ama bayağı şans arttırıyor. Şurada efsanevi şansı var. bir e, on iki altı yüz doksan Neo dokuz. Ne dedim lan ben? <laughs> bin iki yüz altmış dokuz tane tane ne ya şansım var. E, gayet iyi bir şans bence. Hemen şöyle direkt ilk küçük kutudan şey Amber çıkıyormuş. Amber çıkmasını istiyorum ben, bir de Sandy. Yeah, karakter. Ka- karakter değil. E, bir aksesuar, Nita'nın aksesuarı yeni gelen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk şuradan başlayalım. Yavaş yavaş açayım. Belki e, alttaki sayı parlarsa bir şey çıkacağını anlarız. Hadi. Yok. Ya ben mega kutulardan bir şey bekliyorum. Küçük kutudan hiç karakter çıkacağını düşünmüyorum. Oğlum niye gruptan çıkıyorsun? Tekrar geldi gruptan çık. Şansımı yok ettin. Aha büyükler gitti. Geldik. Önemli. beş yazdı, tamam. Bir şey yok ya. Bir ağlamak istemiyorum ya.
Ha dur, daha iki mega kutu var. Bu rakamı göstermek mecburiyetindeyim. Abi yok, aksesuar çıkacak kesin. Dedim. <gasps> Abi Amber! Amber çıktı! Amber çıktı! Amber! Amber! Amber çıktı. Amber çıktı. Arkadaşlar ben Amber'ın en azından, abi inanmıyorum. Güç puanı çıkardı bari be. Kara Bandit. Karakterime bakmak ister misin? <laughs> Lan niye böyle bağırdım ben? Ya. Biz çok gördük onları. Şu an değil mi? Arkadaşlar sohbet etmem normalde ama. Abi. Ay. Bu arada bu e, bunun çıkması sadece ben Amber'ı arkadaşlar bayılıyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir karakter benim Amber. Çok da istediğim bir karakter. Çıkarmak için yani e, öldüğüm bir karakter. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey var. Bizim sınıfta hiç kimsede Amber yok. Bu çok önemli. Arkadaşlar isteğimi kabul etme. E, bu gerçekten çok önemli. Mesela benim arkadaşlarımdan bulabilir miyim? Hı. Buradan şu yukarıdakiler değil. Ee, mesela Enes'in yok. Yani Muhammed'in hesabı burada. Ya Spike varmış. Sen kime atıyorsun oğlum? Bende Amber var. Ee, bizim sınıfta Leon'dan Leon var ve Spike var. Ve bu yeni gelen özellikle, ama bu birazcık oldu. Karakterler daha değerli olur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Oh. Arkadaşlar bunu unutmayın gerçekten ve beni şöyle anacaklar artık. Amber'lı Akif. Sınıftaki tek Amber olan çocuk.
Vay canına. Düşüncesi bile çok havalı. Kaan diye bir arkadaşım var. Ee, <laughs> arkadaşlar Kaan diye bir benim kankam var. Onda bir sürü birkaç tane hesap var. İki, birinde Spike, birinde Leon ama artık. Abi bu ne ya? Ama abi gerçekten ben Byron'ı da bu arada çok istiyorum ama artık Byron ya hiç ya. Ben Byron ne ya? O Byron diye bir şey yok ya. Bu ne ya? Leş gibi. Tepkim bu artık. Vay reis diyor. Aynen gel reisiz. İki maç e, atalım arkadaşlar. Bir denemek amacıyla. Abicim süper bir karakter. Ama nerf gelmeyeydi daha da süper olurdu. O emojim bile şekil lan. Yani şu anda nerf geldiği için bu böyle arkadaşlar bu arada. Yoksa e, bu Amber muhteşem bir şey. Az yüklüyken on dört yüklük Daryl, Daryl'ı falan alıyor neredeyse. Dipten bir de. Ha, şurada arkadaş. Selamun aleyküm, hayırlı. Ama mermi doldurması yavaş. Buna buff gelebilir bu özelliğe. Yok canım az, canım az, canım az. Abi maçın herkes Edgar oluyor. <laughs> Biraz karakter noob gözüktü lan. Yani noob gözüktü derken e, ölünce karakter kötü demeyin. Bunun gerçekten özellikleri e, güzel ya da ben abartıyorum. <laughs> Ama kullanımı biraz değişik. Abi gerçekten inanamıyorum ya. Hala inanamıyorum. Ben bir şey çıkmayacak umuduyla açıyordum. Bir şey çıkmayacak umudu. Şöyle. Gidelim, zaten öleceğiz, sıfır yüklüyüz. Adamlar yedi yük. Abi bayağı bir can götürüyor rakipleri ya. Abi yenemeyiz ama onu. Aa dur. Tek attı lan. <laughs> Aa dur dedim, tek attı. Son bir maç. A- abi bu kadar da uzamaz video ya. Ben bilmiyorum videonun nasıl bu kadar. Yani a- konuşmayı unuttum ya arkadaşlar, yani o derece bu Amber'a like alırım ben. Abi. Neyse.
Arkadaşlar iki maç atacağız dedik. Hadi hazır ver oğlum. Hadi lan. Arkadaşlar ikinci maç başladı. Üf, alevliyim alevli. Kendimden mi alevli? Arkadaşlar Nulls Brawl'u biliyor musunuz? Ee, her karakter ve her kostüm var. Artık Nulls Brawl'la oynamam ben bununla. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu yirmi rütbe olunca nasıl oynayacağız? Hadi yirmi beş yaptık diyelim. Gerisini nasıl çıkartacağım? Gerçekten biraz sıkıntı bir iş bu. Karakterlerin rütbesi artması gerçekten çok kötü bir şey ya. Yapma lan. Oğlum geberdim. Hop yan oğlum <laughs> böyle oynayamam ben bu karakteri ya. Orada ben karakteri ısınamadım daha. Nedense biraz ağır yürüyor karakterlerim şu anda. Oyun biraz ağır sanki şu anda. Ay. Hayır. Tamam, yaktım adamı. Yanıyor. Dark Bandit koymuş bir de ikinci hesabı. Hayır. Bir an abarttım ya böyle. Abi biz niye burada sıkıştık? Biz yedi yüküz. Arkadaşlar bu karakter vahşetliğin şeyi yani. Her yeri yakıyoruz. Tamam. Ya abi şu Lou ne kadar iğrenç bir şey ya. Yemin ediyorum en kö e, uyuz e, konuşamadım. Louis'nin Louis'nin ne ya? Oyunun en gıcık şey e, ultili karakteri yemin ediyorum Lou ya. Muhammed biraz şimdi salak, onu neyse şey yapmayalım. Oğlum yükü alırken beni beklesene ya. Şu anda tablet sanki biraz ağır. Oğlum, <laughs> oğlum herkese fazla yük var, benim sıfır. Ya abi Muhammed ne yapıyorsun ya? Yuh artık, on bir yüklük adam öldü ya. Vallahi. Vallahi öldü on bir yüklük adam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.